Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve raf'a ma'tufin bilakin ev bibel min ba'di mansubin bimelzem haysu hal. Mana yaparken şuradan başlıyoruz mana yapmaya. İlzem, lazım kıl, gerekli kıl. Raf'a ma'tufin bilakin ev bibel. Lakin bir de bel ile atfettiğini onu merfu yap. Onun merfu olmasını lazım kıl. Şimdi harfi atıflarla manın haberine atıf yaptığımızda eğer o harfi atıf orada kullanılan harfi atıf lakin ve bel ise ma'tufu vacibi olarak merfu okuyoruz. Ama lakin ve bel dışında başka harfi atıflar ise o zaman raf da okuyabiliriz, nasb da okuyabiliriz. Fakat diyor ki ilzem lazım kıl. Yani vaciptir. Raf'a ma'tufin bilakin ev bibel. Lakin bir de bel ile yapılan atıfta ma'tufu merfu okumak gereklidir, vaciptir. Min ba'di mansubin, mansup e, olunandan sonra, o neyle mansup olmuş? Bima. Ma ile mansup olunandan sonra eğer ki atfedeceksek lakin veya bel ile, mansuptan kastımız yani manın haberi. Ma ile mansup olmuş yani manın haberi. Manın haberinden sonra eğer biz lakin veya bel ile bir şeyi atfedeceksek o manın haberine onu merfu yapıyoruz. Çünkü lakin e, makabında ma, ma, manın nefisi var. O zaman mabadi muceb oluyor. E ma da mucebte amel etmiyor. O yüzden ma, lakin ve belden sonrakini merfu okuyoruz ve terkibine şöyle yapıyoruz. Haberdir mahzuf bir müpteda için. Haysu hal, haysu zarf mekandır. O yerlerde ki halle yani halle yani vakal ma'tufu. O ma'tufun bulunduğu yerlerde lakin ve bel ile bulunan yerlerde o ma'tufu biz bu durumda merfu yapıyoruz. Evet, şimdi şerhe geçelim. Ve raf'a ismi ma'tufin ve raf'a ismin ma'tufin, o isim ki atfedilmiş bilakin lakin ile ev bi bel, bel ile atfedilmiş. Tabi min ba'di haberin, haberden sonra o manın haberi, o manın haberi ki mansubin bima, ma ile mansup olmuş. İşte o manın haberinden sonra lakin veya bel ile atfedilmiş bir ismi raf'asını ilzem lazım kıl, vacip kıl yani ha. İlzem zalike raf'a, o raf'ayı vacip kıl, gerekli kıl. Haysu halle, haysu o yerde ki halle yani vakal ma'tufu bilakin ev bel. Lakin veya bel ile atıf gerçekleşmişse o yerlerde bu şekilde yap.
Nahu örnek verelim. Ma Zeydun kaimen lakin kaidun. Bak bu ma bemana leysedir. Zeydun onun ismidir. Kaimen de onun haberidir. Haberinden sonra lakin ile atf yapıyoruz habere. O zaman ona atf yaparken kaidun okuyoruz. Çünkü lakinden sonrası mucebtir ya. E ma mucebte amel etmiyor. Bir ref'i kaidun okuyoruz. Haberdir mütemahsı huve kaidun. Bir ref'i ref okuyoruz. Haberu mübtedein mahzufin. Mahzuf bir mütehaberdir. Ey lakin huve kaidun terkibi bu şekilde yapıyoruz yani ya. Lenel, niye bunlardan sonra lakin ve bel yapılan atıfta ma'tufu merfu okuyoruz? Li'ennel ma'tufe, çünkü atfedilen o isim, o atfedilen isim bihâzeyni, bu iki harfi atıf ile, yani bu lakin ve bel ile atfedilen o isim mucebun. Lakinden sonra geldiği için mucebtir. E ve la ta'melu ma, ma da amel etmiyor illa fil menfiyi. Ma da ancak menfide amel ediyor. O yüzden e, onu ma onda amel etmediği için mansup okumuyoruz. Onu ne yapıyoruz? Merfu okuyoruz vacibi olaraktan. Fakat fe in kana ma'tufen bi gayrihima, eğer atfediliyorsa bi gayrihima, lakin ve bel dışında diğer harfi atıflarla bir isim atfediliyorsa o e, manın haberine, o zaman nusibe e, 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 aslında şöyledir. Nusibe ve rufi'a. Mansup da okunur, merfu da okunur ama diyoruz vel muhtaru en nasbu. Fakat tercih edilen nasb'tır. Çünkü e, İbn Akil'de e, orada da böyle diyordu. Diyordu nasb da okunur, raf da okunur ama tercih edilen nedir? Tercih edilen e, nasb'tır yani. Yani. Lakin dışında başka bir harfi atıfla, lakin de bel dışında başka bir harf atıfla eğer atfedilmişse raf da okunur, nasb da okunur. Ama tercih edilen <coughs> nasb'tır. Bakın İbn Akil'deki ibareyi şöyle göstereyim. Ve in kana al-harful atifu gayre muqtadin lil icab kel vavi ve nahviha cazen nasbu ve raf'u. Nasb da raf da caizdir ama vel muhtar nasbu, tercih edilen nasb'tır. Mesela ma zeydun kaimen ve la kaiden de diyebilirsin ama ve cüz rafu ve la kaidun da okuyabilirsin. Ve la kaidun okuduğun zaman haberdir mütemahzuf yani huve kaidun. Evet, o bitti. Ve ba'de ma ve leyse cerrel ba'l haber. Ve ba'de ma, yani mana yapalım, şunu yapalım. Cerre, bu cerre fiil madidir. Cerre yani cer yapıyor. El ba'u ba. Harfi cer ba var ya ama zaide olan baha. El ba'u zaidetu. Zaide ba cer yapıyor. El habere. Haberi cer yapıyor. Ma'nın haberini bir de leysenin haberini. O zaide olan harfi cer o b haberi cer yapıyor. Ba'de ma ve leyse. Ma, ma'dan sonra bir de leyseden sonra bunların haberinde harfi cer ba geliyor. Haberi cer ediyor ama o ba zaidedir ha.
Ma'dan sonra ve leyse'nin haberinde ba gelmesi bu kesirdir. Ama la'dan sonra menfi kâneden sonra gelmesi kalildir. Şimdi ona e, onu izah edelim, şerhe geçelim. Ve ba'dema ma'dan sonra bir de ve leyse bir de leyseden sonra tabi bu ba, bu ma amel eden ma olsun ve de amel etmeyen ma olsun fark etmiyor. Sonuçta nefidir. Nefinin haberinde ba zayda geliyor. Yani nefiden sonra haberde ba zayda geliyor. Bu ma amel etsin etmesin fark etmiyor. Leyseden sonra da ondan sonra da yine e, haberin başında harfi cer b geliyor. Haberi cer ediyor ama bu ba zaydedir. Bu gibi bunlardan sonra cerre harful ba'i, o b harfi cer yapıyor. O b harfi ki ezzaideti, zaide olan b harfi cer yapıyor. El habere haberi cer yapıyor. Nahu tabi sureten cer yapıyor. E, takdirine karışmıyor, mahalline karışmıyor. Eleysallahu bi azizin mesela. Leyse bak fiil nakıstır. Allah onun ismidir. Bi azizin bu ba nedir? Ba zaidedir. O, haberi cer etmiş. Bu aziz takdiren mensup leysenin haberidir. Başka bir ayet daha delil getiriyor. Ve ma rabbuke bi gafilin. Ma bimana leysedir. Rabbu onun ismidir. Kaf mudaf ba zaide haberi lafzan cer etmiş ama bu gafilin takdiren mensup manın haberidir. Söylediğimiz gibi ve la farka, fark yoktur fi ma, o ma konusunda fark yok. Beynel hicaziyeti ve temimiyeti. Hicaz ve temimi arasında fark yok. Yani hani Hicazlar maya amel veriyordu, temimler vermiyordu falan, fark yok. Yani o ma ister amel etsin, ister etmesin, fark etmez. Onun haberinde ba zaide olarak da e, e, geliyor yani ha. Evet. <clears throat> Devam ediyoruz. Ma ister amel yapsın, e, ister yapmasın. Onun haberinde e, şey ne ismi? Onun haberinde o ba e, zaide olarak geliyor. Kema kâle fi şerhil kafiye, nasıl musannif şerhül kafiyede de böyle demiş. Demiş o ma ister amel etsin, ister etmesin fark etmez. E, ondan sonra gelen haberde e, ba harfi cer zaide olarak geliyor. Li'ennel ba'a, çünkü ba innema dehalet, ancak orada haberin başına gelmiş. Likevnil haberi menfiyen, haber menfi olduğu için o ba gelmiş. La likevnihi mansuben, değil mansup olduğu için o ba gelmiş ha. Menfi olduğu için o ba gelmiş. Yedullu ala zalike, buna delalet ediyor. Duhuluha, o ba'nın dahil olması, dahil olması hani sırf menfinin hani menfinin menfiden sonra haberde ba geliyor ya, buna da delil fi lem ekun bi kaim. Bak lem ekun, lem bak nefi edatı, O lem ekun, bak o e, ekun menfidir. Haberde bak ba gelmiş. Ekun fi naks ismi isimsi enadır. O e, ba zaydedir. Haberde gelmiş. Kaim takdiren mensup haber oluyor ekun için. Ve imtina'u duhuliha, hani e, e, dahil olması, o bağın dahil olması mümtenahtır. Kuntu kaimen. Mesela kuntu bi kaimin diyemiyorsun. Niye? Çünkü bu kuntu menfi değildir. Delil işte budur ha. Demek ki o ma hani ister zayde olsun, o ma ister pardon o ma ister amel yapsın, ister yapmasın. Sırf menfi o, o madan madan dolayı o nefilik oluştuğu için haberde ba geliyor. Mesela eğer öyle olmasaydı kuntu kaimende mesela ba gelirdi ama halbuki bu mümtenahtır. Bu menfi olmayan kânenin haberinde ba gelmesi mümtenahtır. Fer'un e, ilave olaraktan diyor yecuzu fil ma'tufi alel haberi hineizin, yecuzu caizdir. Fil ma'tufi o atf edilen isim alel haberi, habere atfedilen isim, hani haber normalde habere ba geliyor ya, o ba başında ba zayde bulunan o habere bir ismi atfettiğin zaman o da caizdir. Hineizin yani hineizin o vakit hani o hine duhulil ba zayde ala haberi yani ya o e, bay zayde habere dahil olup bunu cer yapıyor ya, böyle bir durumda caizdir el cerru o matufta ha. Habere atfettin o, matu, o, o, o isimde cerde okuyabilirsin. O e, e, matuf aleyh olan haberin lafzına itibar ederekten ve nastu nas okuyabilirsin. O matuf aleyh olan haberin mahalline itibar ederekten. Evet. Dedik bu haberin başında bay zayda gelmesi ma ve leysten sonra çoktur. Ama ve ba'de la, la'nın haberinde ba gelmesi ve nefi kâne menfi kânenin haberin başında e, e, baz e, harfi cer ba gelmesi bu kad yücer. Bazendir. O haberin cer olunması bazendir. Kad yücer o haber. Haber cer olunur ama bazen. Yani kad tahlil ifade ediyor yani ya. Ve ba'de la la'dan sonra ondan sonra ba'de nefi kâne menfi kâneden sonra kad yücerrul haberu. Haber bazen cer olunuyor bir bay bayla cer olunuyor. Nahu ve kun li şefi'an yevme la zu şefaatin bimughnin fetilen an Sevad ibn Qaribin. Sevad bin Karib Peygamberimize bir e, hakkında bir şiir yazıyor. Diyor e, yani ya Resulallah kun li şefi'an, bana şefaatçi ol. Yevme o gündeki yani ahiret gündeki la zu şefaatin, la yoktur. Zu şefaatin sahibi şefaatin hiçbir şefaat sahibi yoktur ki bimughnin yani fayda verici fetilen yani miktara fetilin. Bu fetilen mef'uldür o mughnin için orada mudaf takdir ediyoruz. Miktara fetilin. Bir fetil kadar. Fetil hurma içindeki o lif var ya o iplik. O hurma içindeki o iplik kadar bile fayda verecek yoktur an Sevad bin Karib. Yani Sevad bin Karib'e fayda verecek hiç kimse yoktur. O yüzden ya Resulallah o günde sen bana şefaatçi ol.
Burada e, Sevad bin Karib kendisinden gayb olarak bahsetmiş, iltifat yapmış. Yani iltifat minet tekellüm ilel gaybeti. Mesela bak burada işte e, la bimana leysedir. Ondan sonra zu onun ismidir. Bu bimuğnin haberdir. Haberinde ba gelmiş. Bu ba zaydedir yani ya. Ve e, haberinde ba zayde gelmesi bu azdır. O başka bir örnek ve in muddetil eydi ile zati lem ekun bi'acelihim iz ecşa'ul kavmi a'celu. Ve in, ve in muddetil eydi, eyd cemu yed, eller uzatıldığında, ile zad yani ile taami, yemeğe eller uzatıldığında, lem ekun bi'acelihim, lem ekun olmam, bi'acelihim onların arasında acele eden kişi olmam. İz çünkü ecşa'ul kavmi kavmin en aç gözlüsü, en yemeğe karşı hırslı olanı e'celu o acele edendir yani ha. O yüzden ben öyle biri olmam. Bak mesela lem ekun kâne menfidir. O e, ismi ise enadır. Bir acele haberinde başına ba gelmiş. O ba işte zaydedir ha. Kâne menfiden ve la'dan sonra işte haberde o ba zayde olarak gelmesi bu azdır. <clears throat> Kale İbn Usfur, İbn Usfur diyor ki ve huve bu sema'un fihima. E, hatta diyor o kadar azdır, sema'a bağlıdır. Yani o, o e, semaatır. Burada e, herhangi bir kıyas, buna sonra kıyas yapılmaz yani ha. Evet, fin nekirati umilet. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi <clears throat> ve sahbihi ecmain.